Tek özelliği ayın ve haftanın son günü olması olan sıradan bir Şubat sabahıydı. 28 Şubat Cuma. Serçeler aklıma düşmüştü önce. Hiç düşünmemiştim şimdiye kadar ne yaparlardı bu göçmeyen kuşlar. Bizle birlikte şehrin sahipleri olan özbeöz bu şehirli kuşlar. Küçük, korunmasız kuşlar. Yuvasız kuşlar. Serçeler? Sahi nerede bu kuşlar? Serçeler? Nerede bu serçeler? Belli ki ta geceden başladı kar. Ne yapmışlardı ki bu kuşlar geceden sabaha kadar? Serçeler? Nerede bu serçeler? Bulmalıyım onları. Hemen şimdi bulmalıyım hem de. Doyurmalıyım. En azından kursaklarından bir kırıntı dahi olsa geçmesi için çabalamalıyım. Sıradan bir Şubat sabahıydı. Kuşları besleme çabası içerisinde olduğum o anda sen çıktın karşıma Gül. Üzerinde pardüsün vardı ve başını sımsıkı sarmıştın eşarbınla. Ne endamını tam olarak görebildim ne de yüzünü bu yüzden aslında. Aklımda kalan incitmek istemezmişçesine bir tavırla yere basarak yürüyüşün. Sicim gibi gözyaşlarının süzüldüğü örtülü ama duru bir güzellik. Ve tıpkı serçeler gibi tedirgin bakışlar. Gördüğüm ilk andan itibaren gözlerimi senden alamadım Gül. Dona kaldım seni gördüğüm o anda. Öylece hareketsiz seni seyrettim ben. Öyle ki senin öndeki serçeler bile benden yana gelmişlerdi heykel zannedip. Senden süzülen ışıktan alamıyordum gözümü. Gözlerin gibi bedenini de kaçırmıştım benden bir ceylan misali. Yalnızca bir kez görmüştüm gözlerini. Tabii ona görmek dersen. Birkaç salise için aynı noktada çakışmıştı bakışlarımız. Serçeler misali tedirgin şekilde sağını solunu kontrol ediyordun sürekli. Sanki birileri takip ediyormuş, sanki her an kötü bir şey olacakmış gibi.
Aynı şekilde bakmıştın bana da. Her an bir kötülük yapacak biri gibi bakmıştın bana. Oysa ben tüm şaşkınlığım ve hayranlığımla seyrediyordum seni. Yağan kardan korumak için sımsıkı sardığın yüzünü tüm ayrıntılarıyla görememiştim ama çok güzeldin. Çok güzeldin Gül. Gül. Sıradan bir Şubat sabahıydı. 28 Şubat Cuma. Serçeler aklıma düşmüştü önce. Sonra da sen, Gül. Kimselere haber vermeden sevdim ben seni. Kendi kendime sevdim. Kendi kendime yanıp tutuştum. Kavruldum. Uykusuz getirdim kim bilir kaç sabahı. İşkence nevinden geceler yaşadım belki onlarca. Sayısız Arnavut kaldırımı çiğnedim yağmur altında. Ne yapsalar söylemedim. Paylaşmadım sevgimi ben. Haber bile vermedim kimselere sırf bu yüzden. Kıskandım seni ben, anlasana. Yıldızlara bile söylemedim seni sevdiğimi. Oturduğum banklara, ağaçlara, kimselere söylemedim. Yalnız yaşadım ben sevgimi. Paylaşmadım seni ve sevgini kimseyle. Paylaşamam da. Kuşlara kırıntı attığımız o karlı kış sabahından beri uzaktan seyretmek bile yetti bana. Uzaktan uzağa almak ateşini. Uzaktan uzağa duymak sesini. Uzaktan uzağa görmek o gül yüzünü. Yetti bana tüm bunlar. Aynı yerdeyim Gül. Serçeleri kırıntı attığımız yerde. Sen yoksun. Neden? Neden yoksun Gül? Serçeler acıktı Gül. Onlar da çağırıyor seni, yalnızca ben değil. Serçeler de çağırıyor seni. Gel. Serçeler aç. Serçeler bitap. Serçeler sensiz. Gel. Yoksun ama. Yoksa hiç gelmeyecek misin? Yoksa göremeyecek miyim bir daha? Of, işte bu sonum olur benim.
Kesmek üzereydim artık ümidimi. Bir hayaldin. Karlı bir Şubat sabahında gördüğüm bir düştün belki de sen. Boşlamıştım senin yüzünden her şeyi. Senin o gül yüzünü gördükten sonra senden gayrısına boş verdim gitti. Ait olduğum yere, okula bile gitmez olmuştum sayende. Ama biraz daha boşlarsam derslerimi hiç de iyi şeyler olmayacaktı. Böyle giderse o başarılı öğrencilik kariyerim son bile bulabilirdi Allah korusun. Okula döndüm yeniden işte bu yüzden. Ait olduğum yere. Nedir bunların hali böyle? Yine okula alınmamışlar. Asker engeli olmuş yine anlaşılan. Hepsi de Gül'ün Şubat ayında kar altında giydikleri kıyafetlerleler hala. Oysa Nisan'ın sonu neredeyse ve hava öyle soğukta değil ki. Karın esamesi okunmuyor doğal olarak. Ama onlar Gül'ün Şubat ayında dondurucu soğukta ve kar altında giyindiği gibi üzerlerinde pardüsü var, başlarındaysa şapka gibi sardıkları şallar. Aa, şapka değil de ne demişti hocamız? Aa, evet buldum, türban. Demek ki hocamız haklı. Bazılarının yaz kış üzerlerinden çıkarmadıkları üniformaları bunlar. Türbansa en önemli unsuru üniformalarının. Ama Gül böyle değil. O kış kıyafeti olarak tercih etmişti üzerindekileri. Gül, Gül, sen de mi onlardansın Gül? Sen de mi Gül? Olmadı bu Gül. Keşke hiç bulamasaydım da hep hayalimdeki Gül olarak kalsaydın. Olmadı bu Gül. Olmadı.
Bu ülkede değerlerimizi yok etmeye çalışırsanız, bu ülkede hepimizin değer verdiği kavramlarla oynamaya çalışırsanız, bu ülkede dini siyasi araç haline getirmeye çalışırsanız elbette ki karşınıza cumhuriyetçi, laik, demokratik, sosyal hukuk devleti savunucuları çıkacaktır.
Hiç anlamamıştım böylesi bir kişilik olabileceğini senin. Hiç anlamamıştım zararlı fikirlere sahip olduğunu. Hiç anlamamıştım rejimi yıkmak için uğraştığını. Hiç ama hiç anlamamıştım Cumhuriyetimizin düşmanı olduğunu. Gerçi yalnızca okul yakınlarında görüyordum seni ve ancak bu kadarıyla değerlendirebilirdim ama olsun. Yine de anlamam gerekirdi.
Değerli konuklar, ben bu okulun öğrencisi oluyorum. Arkadaşlar, ve okul birincisi olduğum halde bu törene katılmama müsaade edilmedi.
Meğer okula gelirken buluştuğunuz o arkadaşın zannettiğim grup aynı zamanda mensup olduğun örgütün elemanlarıymış. Ya da propaganda yaptığın kurbanların belki de. Yasal değilmiş üzerindekiler. Gerici söylemlerin üniformasıyla geziyormuşsun meğer.
Eğer öğrenci bu belgeyi imzalıyorsa, fotoğrafı açık fakat başı kapalı olmasına rağmen imzalıyorsa biz şöyle bir beklentiye giriyoruz. Bu öğrencimiz bu belgeyi imzaladığına göre koşulları biliyor, düşünecek, erişkin bir insan olarak kararını verecek ve umuyoruz ki üniversitemize başını açarak gelecek.
Sırası mıydı şimdi Gül? Tartışılmak zorunda mıydın? Koyu bir tartışmanın odağında olmak çok mu hoşuna gidiyor? En kötüsü de haksız olman.
Hocam yaptığınız çok büyük haksızlık.
Kurallara uymalısın Gül. Kuralsız yaşanmaz. Kanunlar doğrultusunda yaşamalısın mutlaka. Yoksa işte böyle yasaklı olursun. Bir an evvel doğruyu bul Gül.
Öğrencilerimizi alıyoruz. Onlara bu konuda bir ön bilgi veriyoruz. Gelen öğrencilerimizin birçoğu üniversiteye başlarını açarak gelme kararlılığı içinde olduklarını bize ifade ettiler.
Senin için ikna odaları kurulmuş işte Gül. Ama sen diretiyorsun hala. Ne yapılsa ikna olmuyorsun kıyafetini değiştirmeye.
Başörtülü bir öğrenciyi bütün öğrencilerin arasında onu rahatsız edecek, rencide edecek biçimde değerlendirsek acaba daha mı iyi olurdu? Onun için bir özel görüşme odası ayırdık ki öğrencilerimiz hiç yanında kimse olmadan, yani başka başı açık öğrenciler olmadan, rencide olmadan, rahatsız olmadan rahatlıkla konuşabilsin. Biz onunla rahatlıkla konuşabilelim.
Neden ikna olmuyorsun Gül? İkna ol Gül. Ne olur ikna ol. Ne olur ikna ol. İkna olsan ne olur?
Bu başörtü benim inancım.
Evet.
Yani bunu açamam.
Peki.
Anlatabiliyor muyum? Ve birçok yerlerde evet açamam.
Açmaz. Tamam.
Çünkü inancıma aykırı bir şey.
Peki, peki. O zaman bak kızım.
Yani ben bunu...
O zaman bu mesleği seçmeyeceksin.
Neden hocam?
O zaman askerliği seçmeyeceksin. Polisliği seçmeyeceksin.
Peki hocam bu mesleği yapabiliyoruz ama.
Avukatlığı, bir dakika, bir dakika bak kızım. Avukatlığı seçmeyeceksin. Hakimliği seçmeyeceksin.
Anlaşılan o ki şimdi bir çıkmaza, sonu olmayan bir yolculuğa sürükleyeceksin gibi beni. Neden mi? Bir başörtüsü yüzünden. Saçların girecek aramıza. O hiç görmediğim ki kimsenin görmediğini ve kimseye göstermeye yanaşmadığını düşündüğüm saçların ayıracak bizi. Anladım. Son kez görüyorum seni ne yazık ki. Doya doya bakmak istiyorum bu yüzden o gül yüzüne. Bir daha dönmemecesine bir gidiş bu çünkü.